Proses güvenliği alanında çok böyle mihenk taşı olmuş kazalardan bir tanesiyle yine devam edeyim. 2005 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanmış bir kaza. Birçok eğitimde, belki sizler de verdiğiniz işletme içerisinde verdiğiniz eğitimlerde de ele aldığınız bir kaza olabilir. Texas rafinerisinde yaşanmış bir kaza var. 2005 yılında yaşandı bu kaza. 2007 yılında da Chemical Safety Board tarafından hem bir raporu yayınlandı hem de bu kazayı aktaran kaza çıktılarını, kuruluşlara iyileştirme faaliyeti olması anlamında bu kazadan sonra yayınlanan standartları da ele alan bir video da var. Videonun bir bölümünde proses güvenliğinde çokça kitabın yazarlarından ya da tek başına yazmış olduğu kitaplar da var. Trevor Kletz'in bir sözü var. Aslında insan faktörleriyle ilgili bize çok böyle ufuk açan bir söz diye düşünerek bunu da eklemek istedim. Aslında birçok kazada insan faktörünün çok önde olduğu, insan hatasının çok önde olduğu bilinen bir gerçek. Ancak çok yardımcı olabilecek bir şey değil diye aktarıyor. Bu noktada hani çok yüksek bir yerden düşen bir objeye yer çekimine kök sebep göstermek aslında yer çekiminden dolayı düştü demek gibi bir şey diyor buna. Aslında çok doğru. İnsanlar evet hata yapabilirler ancak insanların neden hata yaptığını ortaya koyacak belki birçok detaylı mekanizmaları ortaya çıkarmamız işletmeler açısından çok daha doğru olacaktır. Aynı noktadan yine hareketle CCPS'in yayınlamış olduğu bir kitap içerisinden bir yine cümleyle devam edelim. Investigating Process Safety Incidents kitabından bir alıntı. Kazaların kök sebebi daha çok yönetim sistemi eksikliklerinden, zayıflıklarından kaynaklanıyor diye. Yine çok benzer bir görsel. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz görsele çok yakın bir görsel kitap içerisinde de var. İnsan hataları proses kazalarına neden oluyor. Ancak insan hataları yönetim sistemi eksikliklerinden ya da zayıflıklarından dolayı yaşanıyor gibi bir cümle geçiyor kitapta. Bizler proses güvenliğinde, proses tehlike analizlerinde özellikle başlatıcı olaylarla aslında senaryolarımızı oluşturuyoruz ve istenmeyen olaylara doğru, patlamalara, yangınlara, kimyasal yayılımlara doğru gidiyoruz. Bu nokta bizim için çok kıymetli. Daha çok başlatıcı olayı kök sebep analizleriyle, kök sebeplerle karıştırabiliyoruz bazı analizlerde. Örneğin bir başlatıcı olay insan hatası olarak ele alınmış olabilir. Yanlış vana açılması, hatalı bir vananın açılması. Yani işte 102 nolu vananın açılması değil de onun yerine 202 nolu vananın açılması bir kök sebep olabilir. Hatalı bir kimyasal beslemiş olabiliriz. Yüksek sıcaklıkta bir kimyasal beslemiş olabiliriz. Hatalı bir vanayı açıp soğutmayı açacağımız yerde ısıtmayı açmış olabiliriz. Örneğin bir karıştırıcıda. Bu noktada kök sebep Sadece orada vananın hatalı açılması değil aslında belki de operasyon prosedürünün yeterince anlaşılmaması olabilir. Birbirlerine çok yakın ekipmanlarda taglerdeki hatalar, eksiklikler olabilir. Somut hatalar olabilir yani. Yani mekanizma olarak baktığımız zaman başlatıcı olaylarla kök sebepler birbirinden tamamen ayrılıyor. Yine bu noktadan hareketle başlatıcı olaylarla kök sebepleri ekipman arızaları olarak da düşünebiliriz. Vanayı hatalı açmış olduğumuzu değil de vana arızası olarak bakalım. Yani aç komutu gönderdiğimizde açmayan bir vana düşünelim. Böyle bir durumda da vana arızası olarak biz senaryomuzu kurguluyoruz ve bununla ilgili sayısal değerlendirmeler yapıp belki otomasyon sisteminde iyileştirmeler yapmaya çalışıyoruz. Belki güvenlik enstrümanlı sistem tasarımlarına doğru gidiyoruz ama buradaki kök sebep de esasen vananın arızasından daha çok belki de hatalı ekipman seçimi olabilir, mühendislik hataları olabilir, bakımdan kaynaklı hatalar olabilir. Bizler sayısallaştırırken daha çok bu aşamada kalıyoruz. Yani ekipman hatasında, insan hatasında kalıyoruz. Çünkü daha detaya indiğimizde sayısallaştırmak için insan güvenilirliği ya da ekipman güvenilirliği analizleri gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu da çalışmaları oldukça güç bir hale getiriyor. Bu noktada başlatıcı olaylarla proses tehlike analizlerine start veriyoruz ve sayısal risk değerlendirmelerimizi de bu şekilde gerçekleştiriyoruz.